Sunduklarının altını çizdi.
İletişim sektörünün önde gelen şirketleri %100 yerli üretim için bir araya geldi. Bu ortaklıkla ilk etapta 300 bin adet üretilecek akıllı TV kutuları Türkiye ekonomisine büyük katkı sağlayacak.
TTNet, AirTies ve Karel %100 yerli teknoloji üretimi için düğmeye bastı. AirTies'ın Karel'le yaptığı işbirliğiyle TTNet'in TV Bu ev servisi için geliştirdiği set üstü kutular Türkiye'de üretilecek. AirTies'ın inovasyona dayalı ürün geliştirme uzmanlığıyla geliştirilen geleceğin televizyon teknolojisinin ürünü yeni IPTV set üstü kutular, Karel'in Ankara'daki tesislerinde 2014'ün ilk yarısında %100 yerli üretimle sunulacak. Yıllık 300 bin adetlik kapasiteyle Türkiye'de üretilen set üstü kutular yurt dışındaki operatörlere de ihraç edilecek.